Hepinize selamlar dostlar. Ben Anıl. Euro Truck Simulator 2'den herkese selamlar. An itibariyle Truckers MP'deyiz ve Alplere doğru yolculuk yapacağız. Ama bu videoda bana eşlik edecek çok harika bir konuğumuz var. O konuğun adı cihansfor. Cihan, ses ver.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz videoya.
Evet, an itibariyle biz de Cihan'la beraber uzun süredir planladığımız o Alplere doğru yolculuk yapacağız. An itibariyle Münih'teyiz. Münih'in çıkışındayız. Allianz Arena'ya falan geçip böyle bir beklemeye koyulduk. Ve şimdi hemen güzergah belirliyorum Cihan'cığım. Innsbruck'un kuzeydoğusuna doğru yolculuğu alıyoruz. Yeni hedefleri sadece sona ekle deyip Alpleri tıklıyorum. Daha sonrasında Alplerin bitişinden Klagenfurt'a girmeye çalışacağız. Çünkü en yakın yer orası. Bir şehir yolculuğu yapalım. Tabii bunu da bitirmek zorunda değiliz ama Alpleri en azından görmüş olacağız. Böyle bir yol planımız var. Oyun 643 km diyor. Benim hesabıma göre yaklaşık yarım saatlik bir yolculuk gösteriyor. İnşallah varabiliriz. Evet, el frenini çektim. Kontağı çalıştırıyorum.
Yola koyulalım.
Dörtleri kapatıyorum ve yolculuğa çıkıyoruz Cancım. Başladık bakalım. Vitesi bu arada 12 vitesten 6. vitesi aldım. Çünkü 12 vitesi araç bir türlü kalkmıyordu. Hemen hızlanıyoruz böyle.
Bugün seninki kalkıyor.
Vallahi benimki kalkıyor. Araç kalkıyor.
Peki bir şey soracağım abi.
Araç kalkıyor, evet. Evet. Sor.
Alplerden sonra Merve'lere geçer miyiz?
Tabii oradan sonra Cemre'lere de geçeceğiz. Ceren'lere de geçeceğiz sonra. Evet. Bu gece yani yansın geceler, Pelinsu Eceler yani Cihan'cığım.
Süper.
Evet.
<laughs>
Zaten oyunda akşam saatindeyiz. Oğlum yalnız var ya, demin bak basamadık. Araç yine bir basıyor. Yani 110'lu gördük simülasyon 1'de. An itibariyle max 10'u basabiliyoruz çünkü 110 basabiliyoruz. Gayet de araç güzel basıyor. Ve çok basma kelimesi kullandığıma göre sonumuz hayrola. Evet. Hızlıca.
Basmanı özlemişiz abi.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Vallahi şu an Trucky uygulamasıyla beraber bu uygulamanın da linkini aşağıda bırakırım. Yolculuk bize 33 dakikalık bir yol söylüyor. 32 dakika falan diyor. İnşallah varabiliriz umarım. Anitabel'de tarihlerimiz gerçekten de şu an 4 Haziran'a geldik. Videonun kaydını alırken 4 Haziran'dayız ve saat gece 12 sıraları yani. Bu kaydı alıyoruz. Evet. Sağa doğru bir yol var. Şöyle sağ şeride ben sinyal verdim Cihan'cığım. Hızlıca ilerliyoruz böyle.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yavaş yavaş.
Arkandayım.
Teşekkür ederim. Arkam hep güvende, Cihan'daymış. Evet. Sağ taraftan Innsbruck yoluna doğru dönemeci yapıyoruz.
Sağdan çıkın.
Umarım devrilmeyiz. Gerçi arkamda bir tane tırsan dorsesi var. Yani Cihan, senin araya bir şey dorsa koydum. Artık sen benim dorsemle aşırı neşir olursun yani.
<laughs>
Neyse. Tövbe estağfurullah.
Dorselere girmesi
Sen niye yavaş geliyorsun bu arada? Dorselere mi? Tövbe tövbe. Kardeşim, dorse, adamın dorse fantezi var ya.
<laughs>
Oğlum bu video nereye gidiyor? Artı 18 falan oldu yani. <laughs> Nasıl hayat Cihan?
Kusura bakma.
Nasıl gidiyor hayat? Güzel mi her şey?
Abi çok şükür işten eve, evden işe devam ediyoruz. Yayınlar, videolar derken bugün de senin videona konuk olduk.
Senin yayınına konuk olduk. Çok mutluyum. Keyifli bir yolculuk olacaktır eminim.
Evet, ben de çok eminim.
Öyle.
Ben de çok eminim. Ben de mutluyum senin videonda eşlik etmenden. Çünkü harika bir konuk. Harika bir enerjisi var Cihan'ın, mutlaka kanalını takip etmeyi unutmayın.
Çok teşekkür ederim.
Ben de malum dışarıda bir memur hayatımız var. Meslek hayatımız var. Eve gelince memuriyetimizi arttırıyoruz. Çünkü ben de videolar, yayınlar, kayıtlar, cart curt takılıyoruz böyle. İşte shortslar, reels'lar falan da atıyoruz böyle komik anlar. Normalde sakin birisiyken beni FIFA'da sinirli falan görecekler. Allah'ım yarabbim, neyse. Devam ediyoruz böyle. Biz de ne yapalım? Bu ETS içerikleri çekmeye devam ediyoruz. Çok seviyorum ben ETS'yi. O yüzden direksiyonum bile var yani. O yüzden biz de ilk defa nihayet TruckersMP'de Alpleri göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Yeni güncellendi ve ben hiç oraya gezme fırsatım olmadı. Bir süre ETS bile girmedim. Ama şimdi bu ara tekrar ETS'lerdeyiz. Karşıdan gelene bir selam verelim.
Merhaba.
Melisa'ya da selam verdik. Yanlışlıkla kamerayı sola tıklayacağımıza sağa tıkladık. <laughs> Melisa'yı görmüş olduk. Evet, ben bir mod kullanıyorum ve modla beraber Melisa var sağımda. Hemen şöyle göstereyim Melisa'yı. Bir dakika. Nerede? Hangi tuşa bakıyorduk? Bir dakika. Oğlum ya, yengeyi şöyle göstereceğim ben.
Yengeye selam.
Mouse'u da düzgün tutabilsek. Evet. O da şöyle cama falan bakıyor. Etrafa bakıyor böyle. Sağa sola bakıyor. Ben neredeyim modunda o da yani.
Yengem bana bakıyor abi. Beni dikizliyor.
Sana bakıyor değil mi? Seni dikizliyor.
Evet.
Evet.
Sağda kalın.
Gördü yakışıklıyı yani.
Şimdi sağdan
Beni bile şey yapmıyor yani.
<laughs>
Sağdan çıkıyoruz bu arada Cihan'cığım.
Tamamdır. Bir kişiye daha selam yollayabilir
Öyle ya.
sağ çıkış yapın.
miyim?
Tabii ki sol yollayabilirsin.
Buradan Onur Reis'e selam yolluyorum.
Aleykümselam. Ben de Onur Reis'e selam yolluyorum. Bu arada bilgisayar bir takıldı benim kayıt falan derken ne oluyor oğlum? Allah Allah, bir spin atma gibi durum oldu. Aman aman dikkat, aman dikkat.
Adam arada Allah bir dedi ya.
Yani Allah birdir. La ilahe illallah dedik yani. Allahu Ekber, evet.
Aynen.
Eminim ki bu selamı da Onur Reis alıyordur yani. Onur the Morpheus.
O da arkamızdaymış abi her zaman.
Her zaman arkamızda mıymış peki? Allah'ım benim bu arkam niye bu kadar dolu? Dorsa var, Cihan var, Onur Reis var yani.
<laughs>
Bu konu nereye gidiyor Cihan?
Abi biz Alplere gidiyoruz da bu arada ilk defa Alplere gideceğim.
Düz ilerleyin.
Çok heyecanlıyım. Merak ediyorum orayı.
Evet, evet. Vallahi güzel olacak.
Aynı şekilde ben de kayıt alıyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Ben de atacağım YouTube'a ve çok heyecanlıyım.
Süper. Bu arada az önce spin atma durumundayken yanlışlıkla sağ sinyali de açık bırakmışız ama onu neyse devam ettiriyoruz. Evet.
Olur öyle şeyler ya.
Şimdi ben vitesi bir tık düşürdüm. Bir tık bir yavaşlayacağım çünkü tekli yoldayız. Yani buralar 110'la gidecek yerler değil. Ben ayağımı yavaş yavaş gazdan çekiyorum. Bir 85 ile 80'le falan gidiyorum. Yavaş yavaş galiba çıkışımız başlayacak diye tahmin ediyorum. Evet, ileride yollar gözükmeye başladı. Evet, yavaş yavaş bir çıkışımız başlayacak Alplere doğru. Bir ara yoldayız şu an.
Görev almadan gidiyoruz değil mi bu arada?
Evet, görev almadan gidiyoruz. Görev alsaydık.
Keşke doğrusu alsaydım.
Vallahi sen dorsa almadın. Ben dorsamı aldım. Şöyle göstereyim abi. Tırsan dorsamızda.
Ben gezmeye geldim.
Sen gezmeye geldin. Biz de gezmeye geldik. Biz dorseyle geziyoruz yani. Dorseyi bırakamıyorum yani.
Adam iş adamı ya.
Yani tabii. Boş gezerken bile dorseyi taşıyoruz yani. Öyle bir şey yani.
Helal olsun.
Artık bu tarz övmeyi de kendime de pay ettiğime göre bu bilgiyi ne yapıyorsan yap şimdi Cihan diyormuşum. Yine dikkatli dikkatli ilerliyoruz. Çünkü tek yol. Bir fren sıktım şimdi. 95-90 falan görüyorum şu an hız olarak. Yavaş yavaş çıkacağız bu arada. Bu tekli yollar devam edecek. Alpleri tırmanacağız. Umarım bu araçla tırmanır. Demek ki gaz pedal çalışmama cart çut derken inşallah sıkıntısız varırız abi. Güzel yapmışlar buralar. Güzel edit bu arada. Yepyeni yollar burası. Yakın zamanda güncellendi buralar.
Kesinlikle.
Aslında bir önceki yamada güncellendi de ben çok gezemedim. Ekstrada güncelleme aldı burası. Yukarıda bir yerde bir dinlenme yeri falan getirmişler buraya ekstrada. Yani iki güncelleme aldı yani burası. İki yamada.
Bugün nasip oldu gitmek.
Nasip. Bu nasibinde varsa olur bu işler. Nasibinde yoksa hani dön dolaş dön olmaz yani.
Olmaz.
O yüzden çok dinlenme yerleri görüyorum böyle. Sağda solda park etme yerleri görüyorum. Dikkatimi çeken bu oldu bu arada. Bu Alplerde.
Evet evet.
Yine hızlı gidiyoruz bu arada. Yüzde falan basıyoruz. Tabii yolculukta henüz kimseye de denk gelmedik çok. İlerliyoruz bakalım. Bu arada hala henüz çıkmadık herhalde. Başlayacak diye bekliyorum ama çıkmadık. Ama olsun. Yolculuğum son 23 dakika diye gösteriyor Klagenfurt için. 425 kilometre diyor. Yolculuk tabii bir mesafe 42 kilometre.
ETS'nin elektrikli tırını denedin mi?
Henüz denemedim. Onunla ilgili içerik çekeceğiz inşallah. Öncelikle benim şu kariyerimde o tır bir çıksa bir ortaya. Tek seferlik iş olarak alınabiliyormuş. Bir de onun modu varmış. Steam atölyesinden indirilen. O modu indirip çalıştırmak gerekiyormuş ama şimdi oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bu arada yavaşladım ben. Tır elektrikli şarj oluyor.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun, TikTok, YouTube falan diyor. Kim o? Evet, bir tane yayıncıya denk geldik.
Adam
Easy Bey TV. O da beni görürse selamlar olsun. Bir tane içerik üretene denk geldik yani <laughs> durduk yere. O elektrikli şarj olayı sıkıntıymış. Sadece tek seferlik işlerde kullanılabiliyormuş falan fisfan. Böyle şeyler abi, biz nerelere geliyoruz böyle? Tünele geldik bir tane.
güzel yerler ha.
Tünel geldi bir tane.
Nereye girmeye bayılırız.
Evet kardeşim, videonun başından beri yani girmediğim bir şey yok yani, girip de beğenmedin kardeşim.
<laughs>
Yani ameliyatı girerim, ameliyatı girmeyi severim. Yani MR'a girerim, MR'a girmeyi severim. Kardeşim her şeye de girme ya. Her şeye girip de beğenme yani. Mazotumuz bitmek üzere mi? Ana benim benzin bitiyormuş Can.
Aha!
Neyse sıkıntı yok.
Benzin bitiyor.
Yolda bir benzinlik görürsek benzini yapıştırırız. Beni bir sürede götürür bu benzinlik benzin.
Benim de almam lazım ya.
Öyle yani.
En çok neye girmeyi seversin abi? Onur abi sormuş.
Onur abi sormuş. Abi şu an yayında olduğumuz için tabii ki Onur Reis'i cihazı soruyor. Abi en çok ben <laughs> ben neye girmeyi severim?
Anladım abi.
Abi mesela maça girmeyi severim. Mesela futbol bir tutku. Maça girmeyi severim.
Ben de bu arada.
Mesela gol atacağım zaman pozisyona girmeyi severim. Onur Reis.
Gişe niye dar peki?
Gişe çünkü geçiş noktası, o yüzden maça girilir bence de.
Mesela Galatasaray maçlarına girmeyi severim. Sagopa Kajmer konserlerine girmeyi severim.
Ben bir navigasyonu sıfırlamak istiyorum birazdan.
Öyle yani. Hangi pozisyonumu reis?
Bir dakika.
90'a taktığım pozisyonları reis.
Arkadaşlar özür dilerim, navigasyonu sıfırlamayı unutmuşuz. Devam.
Navigasyon 0 da benim Dorse yasağı ihlali 1500 mü?
Aha.
Dorsesiz mi çıkılıyormuş buraya?
Aha. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bol güneşli günler.
Selamun aleyküm.
Alplere girdik o zaman.
Alplere doğru çıkış başladı bu arada o gişeden sonra. <laughs> Ne aracı adama çarpıyordum. Çok hızlı gittik.
Abi çok dikkat etmek lazım.
Çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle çok hızlı gitmemiz gerekiyor.
Yavşak. Yavaş, pardon. Pardon.
Hop hop! Pardon, kime bağırıyorum ben?
<laughs>
Oğlum adam duymaz seni ya oradan. <laughs> Bu arada bende şey de kapalı.
Yok.
Ana ses de kapalı bu arada. Hani biri konuşsa duymaz. Çünkü radyo channel kapalı bende. Ondan. Alplere çıkışımız başladı bu arada an itibariyle. Allah izin verirse varacağız yani inşallah. Her çıkışın bir inişi olduğu için.
Adam dorsayla şeye vurdu ya.
Abi
Kabine vurdu abi.
Dorsel kabine mi vurdu?
Evet.
Kim vurdu?
Şey işte.
Deminki mi?
Önümüzdeki, evet.
Oğlum Dorsel kabine nasıl vurabildi?
Çarptı işte.
Sana mı çarptı?
Sürttü. Aynen.
Sürttü mü?
Aynen.
Tövbeler tövbesi. Aa neyse.
Arkadaşlar ben öyle bir şey demek istemedim.
Yani ne demek istedin? Tabii ki araç kabine sürttü değil mi? Yani tövbe tövbesi.
<laughs>
Yani dinlenme yerine geldik.
Tabii ki.
Abi bu video içeriği nereye bağlıyor? Tövbe estağfurullah neyse. Cihan peki yandan sürttü değil mi? Arkadan falan sürtmedi değil mi?
Arkadaş sürse yok yandan.
Neyse. Yandan sürtmüş yandan.
Yandan.
Hadi gülüm yandan yandan demiş yani sana.
Discord bayız ondan bundan.
Tabii. Valla bir dönüş gerçekleştiriyorum.
Alpleri merak eden bir...
Alplere çıkışımız devam ediyor yani. Daha tepe noktasına girmedik. Merak edecek kadar var. Bak sağda bulut detayı görüyorum ya. Çok müthiş abi.
Aa, evet.
Arada bir de kasmasa bu oyun çok güzel olacak. Neyse.
Sadece ikimiz merak ediyoruz abi. İkimiz varız buralarda. Yalnızız yine.
Yalnızız evet.
Abi sen Melisa'ya dikkat et de şimdi şey olmasın.
Dikkat ederim yani.
Sen bir tuvalete gittiğin zaman
Ben dikkat. Aa, tuvalete.
<laughs> Yok abi, yengemize göz dikmeyiz ya biz.
Yengemize.
Evet.
Yani Melisa benle geliyor tuvalete.
Pardon o.
İşin olayın olaya bak.
Ha, o ha tamam.
Yani erkekler tuvaletine o da geliyor değil mi Melisa?
Tamam.
Efendim.
Teşekkür ederim. Cama bakarak cevap verdi.
Allah
Hı hı dedi bana oradan.
bana bakarak ama.
Yok, cama yan dışarı bakarak yani.
Ha, anladım. Anladım tamam.
Lütfen yani her zaman dikizlemiyor yani o. Evet, iyicem yokuş yukarı gidiyoruz bu arada. Ben vitesimi hiç değiştirmedim. 4. vitese gidiyorum bu arada. Niye sola şey sağ sinyal veriyorsam zaten tek yoldan gidiyoruz. Şu dönüş neymiş ya? Abi şöyle bir ikinci kameradan bakalım. Abi müthiş ya, müthiş.
Müthiş yerler. Yavaş yavaş tepe noktasına doğru geliyoruz bu arada. Çıkışımız devam ediyor. Abi müthiş. Bir de akşam saatinde bizi biri mi mikti dercesine geldik akşam saatinde buraya.
Kaleyi görüyor musun abi? Çok iyi ya. Bayraklar falan.
Göreceğim şimdi orayı.
Süper ya.
Abi bayraklar. Bütün Avrupa Birliği bayrakları. Tabii bizim bayrak yok yine.
Biz asarız abi, sıkıntı yok. Biz asmaya geldik zaten.
Biz buraya bayrak asmaya geldik.
Biz attır bas evet,
Tabii tabii. Bayrak asmaya geldik. Evet. Attırmaya değil, pardon. Bir fotoğraf çekme yeri varmış. Onu da bir şey ettirelim bir.
ettirelim abi.
Ama fotoğrafı buraya çekmemiz lazım. Biz bir yere bir park etseydik ya. Neyse dur bakalım. Şurada bir yere park edecek bir yer bulabilirsek. Burada insanlar falan var ya. Toplanmışlar abi.
Bunu hangi akıllı böyle dikmiş buraya bu şeyi, kaleyi ya?
Vallahi o kale neyse bir şey demeyeceğim. Bu arada yokuş aşağı inmeyelim ya.
<laughs>
Oğlum diğer tarafa mı geçtim ben? Bir duraydık.
Siz ne yapıyor? Fotoğraf çekiyorlar kenarda.
Abi dursaydık keşke, neyse. Yer çıkışın binişi dercesine biz iniyorum. Araç hızlandı. Cihan.
Abi burada dikkat etmek. Oo, bayağı hızlandı hem de.
İniş başlıyor. Bu arada benim benzin hala duruyor bu arada.
Düşsene abi.
Of, bu arada bir frenledim.
Düşünsene uçurumdan düşüyoruz falan.
Aman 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 aman. Alplerden çıktık, bir de iniş yapıyoruz. Bu arada çok çabuk indik.
Tırcı adam durmaz abi, devam eder.
Devam devam diyorsun yani. Peki.
Aynen öyle.
İnişimiz başladı. Güzel yapmışlar buraları. Gerçekten böyle gezmelik derken ne oluyor? Bir hızım alamadım sanki. Ortaya bir tane göl gibi, gölet gibi bir şey yapmışlar buraya.
Çok iyi. Bu göletin hikayesini biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben biliyorum abi.
Anlat.
Şimdi kaçıncı yüzyılda tam hatırlamıyorum ama bayağı eski bir yüzyıl.
Hı hı.
İnekler burada su içiyormuş.
Hı.
O zamanlar tabii inekler falan bu tünel falan yok tabii.
Tabii tünel yok, inek var.
İnekler, koyunlar.
İnek vardı. Bu tünel de yoktu, inek vardı. Evet.
Evet. İnekler, şeyler, koyunlar falan burada su içiyormuş o gölette.
Ha.
Ama bir tane çoban varmış.
Hı.
Çoban bir de ne görsün? Gölün üzerine UFO iniyor.
Allah Allah. Bayram değil, seyran değil.
Evet, evet, evet.
UFO beni niye öptü? Hı.
Sonra işte inekleri falan çalıyor.
Hı.
Bir 10 tane inek falan çalmış. Hayvan çalmış.
Adam otobüsle geliyor lan karşıda.
Vay reis sefer yapıyor.
Hı. Dinliyor seni.
İşte çalmış. Çoban bunu görünce de şey olmuş. Şoka girmiş. Kendini uçurumdan atmış.
Allah Allah.
Evet. Çok derin bir hikayedir bu abi.
Gerçekten yani. Peki literatürde bu hikaye var mı Cihan?
Yok.
Peki.
O zaman ne derler? Atla Bekir, salavat Bekir. MP'de hem yayındayız. Twitch platformunda twitch.tv/anilarslanofficial kanalında hem de video kaydındayız Cihan'cığım. Umarım bu videoyu bu kadar beğenmişsinizdir. Enteresan olaylarla dönüyor. Yani az kaldı spin atacağım ben. Az kaldı yine benim efsane ve ortalık kısmı MP kazalarımı gideceğiz abi. İnşallah.
Yavaş giderken nasıl ceza yedim lan ben?
Tabii canım o efsane yani. O 50 ile gidiyorsun, 50 ile giderken ceza yiyorsun yani düşün.
Koyarsın sen.
50 lan 50.
Hepsi, hepsi seni mi bulur ya?
Yani buluyor kardeşim. Buluyorlar. Beni buluyorlar beni, anladın mı?
Bihter'ini.
Tabii beni bihterini tabii.
O değil de Alper'e girerken bile para aldılar değil mi?
Evet, üstte ben dorsa cezası yedim.
Abi bu nasıl iş ya?
Kardeşim hayat böyle olmuş ya. Her şey para, her şey para.
Her şey para.
Yani nefes alıyorsun para, nefes veriyorsun para, sıçıyorsun para, işiyorsun para, su içiyorsun para.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Yani her türlü ya, her türlü yani. Bu...
Evet. Tamam.
Evet, Cihan admin görmez dönüşüm yapıyorsun.
Evet abi senden esinlendim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tabii, teşekkür ederim. İlham kaynağı olduğu için teşekkür ederim. Yalnız her yerde bunu yapma.
Rica ederim.
Burada yap ama her yerde yapma.
Mert evet yengeyi gördüm.
Tuvalette yap, tuvalette yap. Yengeyi gördün mü?
Evet.
Ama sana kötü bir haberim var.
Ne abi?
Melisa seni görmedi. Bak ben ona baktım, o da bana doğru döndü şöyle bir.
Vay.
Yani Melisa bana ait. Ben buraya bir tarçın ekleyeceğim bakalım ilerleyen dönemde.
Aa tarçın.
Tarçın tabii tarçın. Ha, gişe varmış burada. Hızlı çıktık mı gişeden?
Çıkarken de
Aa, para kesmedi bu sefer. Allah Allah, hayırdır inşallah. Bayram değil, seyran değil.
çıkarken de para vermeyelim abi. O kadar girerken verdik.
Tabii. Komodin, tabii canım, komodinin üstüne bırakacaktık o yüzden.
Çıkarken niye para verelim? Evet. Haklısın abi.
Ayda, değil mi? Tabii tabii. Neyse. Yavaş yavaş çıktık Alplerden.
Neyse.
Ben çok hızlı gidiyorum bu arada. Ben bu gidişi hiç beğenmedim. Kazaya. Evet.
Derken kaza yapan
Derken o yıllık kazamızı yaptık. Böyle bir bariyere vurduk yani. Heh. Tamam çıkalım artık, çıkalım. Cihan'ın kornası nasıl basıyorsa abi. Çok şükür elhamdülillah aracı kaldırdık. İlerliyoruz abi. Yavaş yavaş Klagenfurt'a gideceğiz de araç niye durdu yine? Ne oluyor yine, ne oluyor? Ne oluyor?
erken durumu oldu.
Allah Allah, bayram değil seyran değil, araç yine durmaya başladı. Kardeşim. Al.
<laughs> Eyvallah.
Böyle basılır korna. Kornaya da basıyoruz.
Her şeye basıyorsun abi ya.
Estağfurullah kardeşim. Oy oy oy.
Tampon, tampon.
Alplerden çıktık, şu Klagenfurt'a varalım. Tamponla kardeşim, tamponla. Zaten 60'la gidiyoruz biz. Yokuş yukarı yine çıkıyoruz biz. Alplerden çıkmıştık. Yine neyinin yokuş yukarına gidiyoruz biz. Allah Allah. Bayram değil, seyran değil. Güzel abi, güzel.
Sen bir ara Volvo kullanıyordun. Scania'ya geçmiş.
Scania'ya geçtim. Moddan ötürü. %100 challenge'ımız devam edecek. Gitmediğimiz yollara gidersek kaldı zaten. Şurada 3-5 yol kaldı. Yeni yapılan yollar kaldı. Onlar da bitirirsek %100 challenge'ı devam edebiliriz. Yavaş yavaş ormanları da geçip böyle Klagenfurt yoluna doğru dönüyoruz.
Abi havada kararıyor şimdi orman falan.
Tabii. Hayırdır kardeşim?
Sıkıntılı. Korkmaya başladım.
Hava karanlık, orman. Tabii yalnızız, farkındaysan korkabilirsin. Yalnız Melisa da var. Melisa bana sarılarak uyuyacak. Sana Allah kerim yani.
Düz ilerleyin.
Abi 24 yaşıma kadar şey yap. Evet. Evet.
24 yaşına kadar ne yapmadın kardeşim?
Yok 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 bir şey yok.
Tuvaleti mi yapmayı yeni öğrendin Can?
Evet evet aynen tuvalet tuvalet.
Adam tuvaleti yapmayı yeni öğrenmiş 24 yaşına kadar. Hep donuna sıçıyormuş. Şimdi artık abi klozete sıçacağım dedi artık.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya.
İşin şakası.
İlla malzeme veriyorum bana.
Abi ne yapayım komik oluyor.
Tabii ki komik olur kardeşim.
Sen şimdi tuvalete çıkacaksın ya mesela.
<laughs> Ha.
Bir bakmışsın Melisa yok.
Ha.
Ben de yokum.
Sen yoksun. O zaman boşanma sebebi.
Evet. Benim canıma minnet.
Tabii. Senin canın minnet olabilir. Melisa'nın canına minnet olmayacak yani.
Abi bence beni seviyor ya.
Seviyor mu?
Evet. Bir sorsana bir.
Sorayım mı?
Sor.
Bir saniye, yol düzledim. Melisa canım. Kimi seviyorsun? Bak bana döndü. Bana dönerek cevap verdi. Görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Bakışını yediğim Melisa. Şimdi camlara bakıyor böyle, etrafa bakıyor. Hayat güzel, kuşlar güzel falan diyor. Böyle yani.
Ulan kahpe. Ne çabuk unuttun o geceleri.
Pardon? Pardon?
<laughs>
Hangi geceleri? Ulan ben onunla geceler yaşıyorum.
Aynen.
Geceler, geceler, geceler.
<laughs>
Öyle değil. Doğrusu bu. Ah geceler, gece geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabaha kadar diye böyle bir şarkı var ya. Biz Melisa'yla sabaha kadar.
Ben şeyden bahsediyorum.
Ha söyleyeceğim.
Ah şu gecelerin dili olsa da bir konuşsa ya.
Ah konuşsa kardeşim. Sana beni anlatsa, yüküm ne kadar ağırsa anlasa.
Anlasa.
Umarım.
Aniden önünde durdu ya. Ben bir refleksle bir çevirdim var ya.
Abi ben durmadım.
Hani
Bak yine durmuyorum.
şey kastı ya o yüzden.
Kasıyor işte.
Yani ben böyle bir şey yapmıyorum. Kendi yapıyor.
Biliyorum abi fark.
Bu arada benzin durumu çok kötü durumda benim.
Sağa çekelim bak, benzinlik var abi.
Keşke benzine girseydim iyi olurdu.
Ben girdim.
Ben girmedim, <laughs> devam ediyorum, sıçtım.
O zaman ben de girmeyeyim.
<laughs> Sen oradan devam etsin.
Ben niye girdim ki o zaman?
Aha. Kardeşim ben dayanmaya çalışıyorum çok garip bir şekilde.
Bizi pompacılar.
En kötü yolda kalırız, F7 falan çekeriz yani.
<laughs> Evet, Anıl abiyi gözden kaçırdık.
Vallahi ben şu an gazdan ayağımı çektim. İnşallah bu gazlı dayandırmaya çalışıyorum bakalım. Ayağımı gazdan çeke çeke ilerliyorum.
Abi seninle ilk
Hah.
ETS yayınımızı hatırlıyor musun?
Kışın yaptığımız mıydı?
Evet ya.
Evet. Önüme makas atıyordum falan.
Çok güzeldi. Evet, çok güzeldi ya. Çok zevkliydi gerçekten.
Evet. Evet, çok keyifliydi evet.
Hem benim ekip gelmişti hem senin ekip vardı.
Tabii tabii güzel.
Sohbet ediyorduk mis gibi.
Vallahi her zaman yapalım kardeşim bunları.
Vallahi arada yapalım artık ya.
Yapalım kardeşim yani bu böyle şey olmuyor yani. Abi ben bir geliyorum. Nereye gidiyorum? Abi video çektim geldim.
Ve sonra sağdan çıkın.
Ne videosu? ETS videosu. O sırada ben tırdayım.
<laughs> Ama sonra ne oldu?
Sağ
Yine bak birleştik, yine buradayız.
Aa birleştik. Ama ben Melisa ile birleştim. <laughs> Neyse. Bak Melisa da tabii hayatım modunda şu an.
Eyvallah.
Bu arada ayağımı gazdan çeke çeke varacağımız son noktaya kadar o benzin dayanacak biliyor musun Cihan?
Sağda
İşte tır dediğin budur.
Şoför dedim budur. Tır dedim budur değil.
Ha pardon, şu, pardon, affedersin abi, aynen.
Yani tabii. Son 1 kilometre varacağımız noktaya.
Tamam abi. Ben haritada bakıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yolculuğumuzun sonuna doğru geliyoruz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Biz çok eğlendik. Cihan'a paso goy goy yaptık. Yani videoda biz yolculuk mu yaptık? Alplerde zaten durmadık. Hiç durmadık. Paso yani Alplere çıktık geçtik. Umarım videonun ikincisini getiririz diye düşünüyorum inşallah.
Düz ilerleyin.
Böyle en kötü tırla falan çıkarız diye düşünüyorum. Iveco'yla falan yani.
Ben çok keyif aldım öncelikle yolculuktan.
Ben de keyif aldım kardeşim.
Bayağı eğlendim.
Ben de eğlendim.
Hatta hiç bitmesin istedim açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama
Yani videoyu bitirince gezmeye devam edebiliriz yani Cans.
Sağda kalın. Sonra sağa dönün.
fark etmez abi.
Dikkat et bu arada.
Sağa dönün.
Heh. Tekrar sağa döneceğiz burada.
Sağa dönün.
Çünkü navigasyondaki Zeynep Hanım bize sağa dönün sağa dönün deyip duruyor. Ne iş varsa artık sağ tarafla.
Sağ sahil varış noktasına ulaştınız.
O kadar belli etmesin değil mi?
Yani Melisa var, dikkat etsin yani. Böyle soldan soldan girdik abi. Evet. Yolculuğumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Evet canlar, böylelikle videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Bu videonun devamı gelsin diyorsanız lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.